Herkese merhabalar. Yine bir maliyet videosuyla e, karşınızdayım. Şu an görmüş olduğunuz ev aslında e, yapabileceğiniz, bahçenize müstakil, arsanıza yapabileceğiniz en uygun, en düşük maliyetli ev. Şimdi birazdan e, kalem kalem fiyatlarını vereceğim ama aklınızdaki rakamları üçe bölün desem yeridir. Çünkü bu ev görünüşte aslında bir prefabrik gibi görünüyor. Ama şimdi esas sürpriz geliyor. Aslında bu ev bir konteyneri bir prefabriğe dönüştürülmüş hali. Yani üç çarpı yedi yirmi bir metrekare olan konteyneri nasıl bir prefabrik eve dönüştürdük? Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Önce, öncelikli olarak şimdi şu şekilde içerisi, şu görmüş olduğunuz alan betopanla, dış tarafı betopanla kaplı, iç tarafı alçıpanla kapatılmış bir şekilde yaklaşık yirmi bir metrekarede bir yaşam alanı oluşturulmuş durumda. Şimdi bunun maliyetinden bahsedeyim ben size. Şimdi toplamda daha önceki videolarımda da anlatmış olduğum gibi konteynere, yani yirmi bir metrekarelik konteynere çatısıyla birlikte seksen beş bin liraya mal etmiştik. Şimdi bu konteynerin ön tarafını yaklaşık üç metre daha uzattık ve altı metre genişliğinde on sekiz metrekare uzunluğunda bir yaşam alanı oluşturduk. Buraya üç tane pencere kullandık. üç tane pencereyi çıkma pencere olarak kullandık. dört bin beş yüz lira para verdik. Ee, buraya toplam on iki boy profil kullanıldı. on iki boy profil içinse toplamda vermiş olduğumuz para iki bin dört yüz lira. on bir adet de betopan kullanıldı. Betopanın şu an e, deprem bölgesine betopan akışını, yani özür diliyorum, prefabrik evlerde deprem bölgesine yoğun bir miktarda prefabrik evler yapıldığı için betopanda bir sıkıntı var. O yüzden betopanın fiyatı tanesi beş yüz otuz T L. on bir tane betopan toplamda altı bin lira betopan kullanıldı. İç tarafı içinse altı tane alçıpan kullanıldı. Alçıpanın tanesi yüz on lira. Bir tane çelik kapımız var burada. Görüldüğü gibi. Çelik kapıyı da yine ikinci el olarak aldık. Çelik kapının tanesi de adet fiyatı bin beş yüz lira.
Yerdeki fayanslar için toplamda on sekiz metre fayans kullandık. Fayansın metrekare fiyatı yüz kırk T L. dört paket fayans için yapıştırıcı kullanıldı. Toplamda yüz yirmi T L. Şimdi bunun dış tarafın betopanın sıvası için yalıtım sıvası ve üzerine mineral sıva kullanıldı. Sanki normal bir prefabrik evmiş gibi görüldüğü gibi. Yanlara da bir tane köşe bent toplamda kullandık. Şimdi toplamda buraya altı paket yalıtım sıvası, dört torbada mineral sıva kullanıldı. Yalıtım sıvasının torbası altmış beş lira. Mineral sıvanın torbası ise yetmiş lira. Bu işlem için bizim buraya toplam harcamış olduğumuz tutar yirmi bir bin beş yüz lira. Yani seksen beş bin liraya yirmi bir metrekare yer yaptırmıştık. Yani yirmi bir metrekare konteyner yer için seksen beş bin liraya mal etmişken bir o kadar yaşam alanını, yani on sekiz metrekare olan yaşam alanını ise toplamda mal ettiğimiz tutar yirmi bir bin beş yüz lira. Toplamda mal ettiğimiz tutar bu. Şimdi ön taraftan bakınca kesinlikle bir prefabrik ev gibi duruyor ama yan tarafı da kapattığımız zaman bir konteynerden prefabriğe dönüş olduğu belli olmayacak. En güncel fiyatlar, maliyet fiyatları. Buradan arka tarafını göstereyim size. Arka taraftan görüldüğü gibi konteyner. Buradan yaklaşıyoruz ve hop girdiğimiz zaman sanki bir prefabrik ev gibi oldu. Yani toplamda kırk metrekare yeri bizim mal ettiğimiz tutar yüz altı bin lira. Evet. Yanlış duymadınız. Yani bahçenize eğer e, bir yer düşünüyorsanız, bütçeniz de yoksa, düşük maliyetli olsun, uygun fiyatlı olsun, e, sadece işimi görsün, yatayım, kalkayım, günlük ihtiyaçlarımı görsün diyorsanız çok fazla para harcamadan, malum inşaat faaliyetleri de çok yüksek durumda. Yaklaşık yüz altı bin liraya, yüz on bin liraya bahçenize kırk metrekare bir ev yapabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. E, aklınıza takılan sorular varsa maliyetle ilgili yardımcı olur. Yorumlarınızı bekliyorum.